Keşke bu takıma cepte yaptırsaydık ya. Neyse şeyin altına koyuyorum. Şu paspası kaldırır mısın? Çok saçma bir şeymiş gerçekten. <laughs> Hadi bismillah.
Ama avantajlı.
Hadi bu da benim kıyam olsun.
Evet, gidiyorsunuz. Neyle gidiyorsunuz? Araba taşıması arabasıyla.
Oh.
Şey, ev taşıması arabasıyla.
Ha. Ha, el arabası mı yani?
Hayır, prodüksiyon getirin bunların arabasını.
Ev arabası. Arabamız mı var? Ama bu...
Evet, şey, kanyonunuz var.
Kamyon.
Evet.
Bir, ama böyle araba kullanamayız ki.
Kullanırsınız.
İki katı gaza basarız. O zaman çok hızlı gideriz.
Hayır hayır, gazlı değil zaten, bu elden gazlı.
Oğlum buna nasıl bineceğiz lan?
Evet, buyurun. üç, iki, bir, atla.
Buyur mu? Nasıl bineceğiz ki buna?
O senin arkanda ters dönecek.
Kol omzundan kırılacak.
Kırılmaz, esneksiniz siz.
O zaman önce acile gideriz, sonra taşımı.
Dön. Sarp.
Evet.
Tam arabanın yanına gelince dön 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 dön. Öyle değil, öbür türlü dön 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 dön.
Ha böyle den böyle ha böyle.
Dön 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 dön.
Bir insanın ikizi olur mu ya?
Dön lan, daha dön.
Ta ama bağımız kopar.
Bağımız kopmaz da bağımız bize eklenir diye korkuyorum.
Ne oluyor?
Şu an anamdan emdiğim burnumdan geldi.
Hayır, önden daha kolay oluyorsa önüne alabilirsin ikizi.
Evet, o magazin açısından daha güzel olur. Lan bu gitmiyor ki ya.
Ya koldan gazla sen gidiyormuş gibi yap işte. Anan yap, anan.
Anan anan. Hızlı mı gidiyorum pardon.
Tümsekten atlayın. Gel çek evin önüne, dur. Dur orada, dur.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi dürüm alın elinize. Bir ayran bir dürüm alın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dürüm var mı?
Var. Ver dürümü.
Siz satışları kameraya mı çekiyorsunuz?
<laughs> Arkadaşım. Yapma şunları. Ver. Dürümü ver. Al dürümü eline. Ayranı ver. Al ayranı. Heh. Ne yapıyorsun?
Nereye tutayım?
Ulan bir elinle dürümü tut, bir elinle ayranı tut. Tamam, ye.
O zaman e, sen o, o, o dürümü de ver. Sen bunu ye. Al bunu eline. Bana bir ayran ver. Pipet var mı bunda? Pipet tak. İyice iyice bunlar kolay yırtılmıyor.
Kız ona hepsini sen yedin diye.
Ay hepsini sen yedin.
Hayır, sen yedin.
Ayran bozuk mu? Bize ne oldu?
Arkadaşım bilmiyorum. Sarp sana ne oluyor bugün?
Ona ne oluyorsa bana da o oluyordu ya.
Evet. Gelin evin önüne gelin. Gel evin önüne. Ta at ağzına hepsini. Sen son lokma kalmış, ağzınla onun ağzına ver lokmayı.
Ayranı da bitirdim artık nasıl içeceksen. Al birader tıfıllı et. Para var mı?
Hı hı.
Para yok.
Lan yürüyün hadi.
İki kişiyiz ama bir para yok. Teşekkür ediyoruz.
Yürüyün.
Şeye yaz. Boş bulduğum bir yere yaz.
Yürü. Gel evin önüne. Gel evin önüne. Ha ev burası.
Ha ev burası. İyi öğrendik.
Arkadaşım bas zile. İkiniz aynı... Hayır hayır. Pa- şeyle parmakla. E, ikiniz aynı anda basın zile. İkiniz aynı anda.
Kim o?
Taşıma şirketi.
Ya sen ne terbiyesiz bir şeysin ya. Ya ben diyafona daha yakın olan benim ya. Lütfen bu şirketi kurarken bunları...
Kavga edin.
Ağzını kırarım senin, benim de ağzım acır.
Evet.
O ağzını kırarsa benim de ağzım acır.
Arkadaşım. Evet.
Seni çok fena cezalandıracağım.
Evet. Bas konuş. Sen konuş.
Hanımefendi iyi günler. Biz taşıma, o, o taşıma şirketinden geliyoruz.
Hoş geldiniz. Otomatiğe basıyorum.
Ezgi onları görünce ne yapacaksın?
Soyunacaksın değil mi? O kıyafetleri de taşımayacağız mı?
Şok olacak Ezgi. Çok büyük şok geçirir Ezgi görünce, tamam.
Ha. Evet.
Evet. Aç kapıyı.
Aa!
Korkacak bir şey yok. Eşit dağıldı ikimize de. Ee,
Pis!
çok özür diliyorum. Hanımefendi iyi günler.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba.
Ee, o taşımacılıktan geliyoruz. Ee, yanlış gelmedik değil mi?
Yok, burası doğru.
Ne hanım değil mi?
Ya sen konuşamıyorsun. Dilini yutmuşsun şeyden, heyecandan. Hayır öyle değil Ezgi. Hani bu şey karşısında şok olmuşsun. Şok ol. Konuşa, ifade edemiyorsun.
Aa.
Yanlış bir zamanda mı geldik?
Aa. Ay.
E, tam olarak e, girebilir miyiz? Nedir? Yani tam olarak girebilir...
Ana?
Arkadaşım girip kadını düzeltsenize.
Aa. Nasıl düzeltecekler?
Ya sen bu onlar çok başına geliyor insanların şok olması. Girip olayı izah edin. Bak ben buyum. Dön arkanı, kalçayı göster falan. Yani normalim şey.
Hanımefendi bu tepkiyi çok alıyoruz. E, her işe gittiğimizde bu tepkiyi alıyoruz. Korkacak bir... Yapışık ikiziz biz. Türkiye'de ilk. Türkiye'de ilk. Bakın her açıdan da aynıyızdır. Eğil biraz. Evet. Cenab-ı Rabbül Alemin böyle yaratmış. Yapacak bir şey yok. Her şey eşit. Şimdi arzu ederseniz ee, şu safhayı atlatalım ve evinizi taşımaya başlayalım.
Buyurun.
Ezgi doğumu sor.
Efendim?
Doğumu sor, doğumu.
Doğum. Ee, doğum nasıl oluyor?
Siz yanlış şirketi mi aradınız? Biz e, evden malı çıkaracağız.
O da doğru.
Arkadaşım, hayır kız şeyi çözemedi. Böyle bir şey nasıl yani?
Mümkün değil.
Evet.
Evet.
Onu ben de çözemedim daha.
Sayende gerzeklik de eşit dağılıyor ikimize. Ee, şimdi efendim bu olacak bir şeymiş. İşte bizim e, annelerim...
Buyurun içeri gelin de öyle anlatın.
Karı lafımı kesti ya, hiç önemli değil. Buyur. Geç canım, sen bu sefer sen geç bari. Şimdi evi topladınız diye galoş giymedik. Zaten galoş giymemiz büyük sıkıntı yaratıyor bizde.
Hiç sorun değil. Evet.
İşte tek tek takıyoruz, o zaman düşüyoruz falan. Çok yaşadık bunları.
Hiç sorun değil. Oturun lütfen.
Yanlış bir zamanda mı geldi? Misafir mi vardı? Sonra...
Yok, bunları böyle götürmeniz gerekiyor diye düşündüm.
Ezgi çok titizsin. Hiçbir şeyin yerinden bir milim oynamamış kırk yıldır söyle.
kırk yıldır.
Ama hiçbir şeyin
Evet, yirmi... Evet, ben yirmi yedi yaşındayım, kırk yıldır hiçbir şey yerinden oynamadı de.
öbür on üç ne oldu hatırlamıyoruz.
Sana ne?
Özür diliyorum.
Müşteri ne diyorsa doğru söylüyordur.
Doğrudur, haklı hissediyorum.
Beyefendiler, ben e, yirmi yedi yaşındayım. Bunlar da kırk yıldır burada oynamadılar. Yine aynı hassasiyetle taşınmalarını rica ediyorum sizden. Çok önemli şeyler.
Ezgi, senin tiklerin var, ruh hastasısın. Bir milim oynamasın.
Tik mi?
Tikim tik demek benim.
Biliyorum.
Ezgi, boynunu ileri ileri atıyorsun. Öyle bir tikin var. Sonra göğsü ileri ileri atıyorsun.
Sonra da ara sıra kalçayı çıkarıp yere vuruyorsun bu. Değişik bir tik. Bu da Türkiye'de ilk.
Evet arkadaşım, şey Ezgi'nin manyak olduğunu anla hemen. Kardeşinle paylaş.
Şimdi benim e, e, bu fincanlarla ilgili bazı tiklerim var. Yanlış anlamazsınız. Bunları böyle götüreceksiniz. Ben yoksa biraz kızıyorum. Ama sıkıntı olmaz. Ben kızmayacaksınız, bana kızdırmayacaksınız diye düşünüyorum.
Prodüksiyon, galoşu getir, bu galoşsuz olmaz.
Benim ee, anladığım kadarıyla kadın bizi donunda sallar. O nedenle olabildiğince hassas bir şekilde malzemeleri taşıyalım.
Doğrudur.
Dertsiz bir şekilde bu işi teslim edelim. Tamam mı?
Edelim.
Hadi bakalım.
Evet, söyle e, galoş giymenizi istiyorum de.
Vallahi e, şimdi ev sahibine ayıp olur diye düşündüm. Ansızın gökten zembille de galoş inince dedim bu galoşları siz giyin.
Tabii ki de, tabii ki de.
İyi olur diye düşündüm. Evi temiz bırakmamız gerekiyor. Şöyle yardım edeyim ben size.
İzninizle şöyle... <laughs> Allah sizi kahretmesin.
Buyurun. Yalnız o sandalye çok kıymetli olduğu için birlikte oturmazsanız çok sevinirim. <laughs> Heh.
Ne güzel üflüyorsun.
Buyurun.
Evet.
Çabuk olun ya.
Ya nasıl çabuk olalım? İlk defa bitişiyiz.
Açamadım, siz açarsanız. Bunu açabildim.
Oğlum, no, ha açtın mı? Yaşa.
Buyurun. Peki sizin özel hayatlarınız nasıl oluyor böyle bir?
Onu da böyle yapıyoruz. Ee, Bunu mu, ilk bundan mı başlayalım?
Arkadaşım!
Hanımefendi kendi kaşındı.
Arkadaşım yapma lütfen.
Ben bir şey yapmadım daha.
Lütfen evet. E, Ezgi e, şey e, tiklisin, evet söylüyorsun, hemen taşımaya başlayın.
Evet hemen hemen. Hemen taşıyorsunuz. Devam edin.
Şimdi
Prodüksiyon yatak falan getirin, sadece bununla olur mu?
değil mi canım? Zor bir şey. Gardırop getirin.
Gardırop çok iyi fikir.
Çelik kasa lazım. Çelik, evde çelik kasa olmazsa olmaz.
Çelik kasayı onlar taşıyarak getiremezler.
Ha biz taşırız ama.
Evet.
Tamam. Bundan başlayalım.
Evet.
Yoksa nedir başka?
Ee, bununla başlarsanız dikkatli bir şekilde asansörü kullanmak da yasak.
Büyük bir şey getirin.
Asansör kullanmak yasak mı?
Zaten giriş katıydı pardon.
Değil mi? Değil mi?
Evet evet evet.
Değil mi? Değil mi?
Evet, taşıyorsunuz. Çok dikkatli. Ezgi bağır çağır, dikkatli olsunlar.
Örtü kıpırdıyor. Aman yavaş. Gerildim bir anda. Bakın bakın oraları karıştırmayın. O özenli.
Şu kapıyı bir açarsanız.
Kapı açık. Değil mi?
Çünkü ben açarsam bu şekilde zarar vereceğim kapıya.
Buyurun. Heh.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kapıyı açık bırakıyorum. Görüyorum. Görüyorum. Doğru düzgün. Gel buraya gel.
Geleceğim şimdi oraya.
Gel.
Ben senin tikini...
Sarp, senin tam o sırada tuvaletin gelir. Nereye?
Kadının evine doğru gidiyoruz.
Benim tuvaletim geldi. Senin de geldi mi?
Bazı şeyleri içinde tut. Her şeyi dışa vurma.
Sarp çok sıkıştın söyle.
Birazını sana da vereceğim.
Oğlum senin gelince benim de geliyor zaten.
Çok sıkıştım de Sarp.
Ha, evet. Oo, çok sıkıştım.
Ne oldu?
Böyle yan yana iki tane kubur yoktur değil mi evde? Ya da küvet var mı?
Var.
Tamam işte artık yok.
Evet arkadaşım söyle, bir tuvaletinizi kullanabilir miyim de.
Bir tuvaletinizi kullanabilir miyim?
Vallahi bir tuvalet kullanabilirsiniz ama iki kişi nasıl olacak?
Biz tek tek gireriz hanımefendi, siz şey yapmayın.
Biz tek tek gireriz hanımefendi.
Ha, tamam çok
Tabii ki de, tabii ki de.
Evet.
sevinirim.
Çok özür diliyoruz şimdi.
Estağfurullah olur mu? İyi, insani bir ihtiyaç nihayetinde.
Ee, çok zarifsiniz, çok teşekkür ediyorum.
Buyurun buyurun.
Giriyorum.
Önce Sarp girsin, kapıyı örtsün. Sen dışarıda kal.
Önce sen gireceksin, ayu.
Kapat kapıyı Sarp.
Nasıl kapatsın?
Kapat kapıyı Sarp, ayıp.
Oğlum
Ama sıkıştı hep kapı.
ben
Arkadaşım sen dışarıda kalsana.
işte kalamam, kapı ben varım.
E, olsun, sen onu ayarla dışarıda kalacağın şekilde.
Şu an
Yalnız benim banyo o kadar küçük değil.
Nasıl yani?
Yani buradan oraya yapabilmesi çok zor olacak.
Sarp tuvalette şu an, ben dışarıdayım.
Evet, evet. Hani klozete yakın değil Sarp henüz.
Tamam, ben onu tuttururum.